Herkese merhaba. Ons altın gram altında bir akşam değerlendirmesi yapmak gereği duydum. Çünkü akşam saatlerinde FED BEJkitap açıklanacak. Buradaki karar elbette ki altın ve diğer parametrelerde etkilerini sürdürüyor. Her zaman olduğu gibi FED ile ilgili bir açıklama haberi altını aşağı yönlü hareketlerde tetikliyor olarak görüyoruz. Şimdi bugün itibariyle 1856 desteğinin altına doğru bir sarkma gerçekleştirdi ve bizim ana desteğimize doğru yaklaşmakta. Bu da 1930 dolar. Şimdi akşam açıklanacak raporun ardından önümüzdeki süreçte ne olabilir değerlendireceğiz. Şu an benim gördüğüm genel durum itibariyle bakarsak açıklamadan sonra tekrar toparlaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yukarı yönlü hareket için daha büyük alanı var. Aşağı yönde ise desteğe çok yakın konumda olduğu için yukarı yönlü hareketin daha sağlıklı bir ifade şekli olduğunu söylemek mümkün. Şimdi yukarı yönlü hareket evet bekliyoruz ama neden altın bu kadar olumlu habere rağmen yükselişini sürdüremiyor ya da 2000 doların üzerinde kalıcılık sağlayamıyor derseniz de o elbette ki bir oyalanma sürecini geçiriyor olabilir. O oyalanma süreci de bu daha çok gümüşte anlattığım bir durum var. Aylık kapanışlar yapması gerekir diye. Yani eğer oyalamayla geçirecekse normal olarak karşılayabiliriz bu süreci. Şimdi aynı şekilde haftalıktaki desteği yine sarkar mıyız sorusu bugün itibariyle 1930 doların altına gelirse karşımıza çıkacak bir soru oluyor ama burada önemli bir destek olduğunu söylemek gerekir. Yani 1910 dolar civarları önemli bir destektir. Yukarı yöndeki hareketi daha çok kuvvetli tutan da bu zaten rakamda Fibonacci rakamı, yani önemli bir destek olmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Kırılırsa daha sert satışları karşımıza çıkarır. Şu anda gördüğümüz kadarıyla bir baskı devam ediyor onsta. Fakat bunun alt destek noktasına baktığımızda da yakın desteklerinin çok fazla olduğunu söylemek mümkün. Alttaki desteklere de baktığımızda yatay desteklerde, trend destekleri de bizi bir şekilde güçlü tutuyor. Benim kendi sistemimde ise yukarıdaki sabah da bahsettiğim videoda bir eğim var. Yani aşağı yönde baskılayan bir eğim var. Sarı ortalama ile ilgili özellikle bakın aşağı yönde bir baskılama söz konusu. Ondan kaynaklı satışların sertleştiğini görüyoruz. Daha sarkar mı kısmını test edeceğiz. Yani bugün itibariyle açıklamadan sonraki hareketi bir sonraki günün belirginleşmesini sağlayacaktır. Yani yukarıdaki ortalamayı kırabilecek bir güç edinebilecek mi? Yani şuradaki sarı ortalamayı kırabilecek mi? Yoksa alttaki desteği kırma üzerine mi hareketlenecek? Bugünkü açıklamaları hep beraber bekleyeceğiz ve göreceğiz. Tabii gönül isterdi ki o açıklamadan sonra bir video yayınlayalım. O da sabaha kalacak artık. Ona yapacak bir şey yok. Ama genel olarak baktığımızda 1956 doların altı da sabah da bahsettiğim üzere 1930 dolara kadar boş. Yani orada bir destek söz konusu değil. O yüzden bu satışın gelmesini normal karşılıyorum.
Geçelim buradan grama. Gramda sabah da söyledim, destek noktası 461 seviyesi. 461'in altındaki destek noktası da daha bir alt noktaya geliyor. O da yaklaşık olarak 444 ve 451 oluyor. Yani 451'in altına şu ana kadar bir sarkma gerçekleştirmedi. Ama bu sefer bizi tutan dolar TL'nin yukarıda kalması oldu. Dolar TL neden daha kuvvetli derseniz tabii ki altın satış yediği zaman otomatikman euro dolar paritesinde euro tarafı da satış yiyor. Yani dolar kuvvetleniyor şu anda bu 1-2 günlük harekette. Doların kuvvetlendiği bir piyasayla karşı karşıyayız. Bu nereye kadar sürecek? Elbette ki onun alt aşamaları desteklere yakın olduğumuzdan çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Fakat Euro dolar paritesindeki hareket 1.20'leri gördükten sonra %2'ye yakınlık bir kar satışıyla karşılaştı. Altındaki kar satışı biraz daha fazla oldu ama bu normal süreçler içerisinde devam ediyor. Genel trendleri kırmadı. Genel trend nedir? Şu gördüğünüz mavi trend gibi trendler genel trendlerdir. Bunun henüz alt seviyelerini kırmadığı için, hatta alt seviyelerine uzak bir seviyede olduğu için normal satış olarak karşılamak mümkün diyebiliriz. Ve geçelim buradan benim kendi sistemimde gram altın kısmına. Benim sistemimde 476'yı geçmeden hareketin yukarı yönde daha hızlanmasını beklemek yanlış olacak. Ben buraya geçeceğini düşünmedim ama bunu şöyle tahmin ettim. Yani dolar TL gevşer diye düşündüm ama onsta daha ağır bir baskı söz konusu. Yani onstaki hareketin yukarı yönlü gitmemesi özellikle gramda bizim 472'den dönmemizi sağlayan sebeplerden bir tanesi. Bugün bu önemli datayı da öğrendikten sonra yani sürekli FED ile ilgili bir günde düşeceğiz olarak anlaşılıyor. Yani FED'in bir açıklaması, FED'in bir toplantısı, halbuki olumlu yansıması gereken, daha doğrusu acaba hani akla şu soruyu getiriyor. Tuzak mı kuruluyor aşağı yönde tam açıklamanın yapılacağı günlerde diye bir elbette ki soru işareti bırakıyor insanın kafasında ama yapacak bir şey yok. Aşağı yönlü istiyorlarsa da zaten dar bir aralık olduğunu söyleyelim. Gümüşteki durum ne? Evet, gümüşte zaten özellikle anlattığım bir nokta var. 26.700. 26.700'ün üzerinde aylık kapanışlar yapacağız dedim. Yani bu bir ay olur, 2 ay olur. Yani şurada kapatabildiğimiz sürece sonucunda bizi 40 dolarlara, 39 dolarlara taşıyan hareket gelecek. Bu neden önemli? Çünkü bu bir önemli bir trend, önemli bir analiz şekli ve bu üzerinde kalması bizi kuvvetlendirecektir. Ve aslına bakarsanız şurada kırdığımız andan itibaren de zaten bizim hedef olarak 40 doları görmemiz gerekiyor. Ama tabii bu aylık bir grafik olduğu için bir anda olacak işler değil. Zaten şuraya bakarsak yaklaşık 2 ayda yeteri kadar sert yükselmiş, dinlenme sağlaması gerekiyor. Yani çok bir anda hızlandınız ve o hızınızı bir sabitlemeniz lazım. Daha sonra alttaki destekle elbette ki bu kuvvetli hareketin devamı gelecektir. Sadece şu anda bir dalgalanma yaşaması ve o dalgalanma sonucunda yine piyasa oyuncularının yukarı yöndeki hareketi devam ettirmesini beklediğimiz bir süreç var. Ve buradan benim kendi sistemimdeki duruma bakalım gümüşün parametresinde. Zaten sabah destek noktalarını söylediğim için tekrar onun analizini yapmayacağım ama bakıldığında şurada 28.800'den döndüğünü görüyoruz. Yani sarı ortalamayı geçememiş, alttaki desteğe mi gitme arzusu var diye bir soru işareti bırakıyor ya da o da zaten 25 dolar civarında. Haftalık desteğine bakalım. Haftalık çok aşağıda, oraya gitmesini tahmin etmiyorum. Yani şu an için öyle bir olasılığı görmüyorum. Ama desteğe baktığımızda 25 dolara kadarlık bir sarkma olursa, yani o sarkma nasıl olur? 26.700'ün kırılması halinde olabilir. Şu anda ihtimal dahilinde değil ama aklımızın bir köşesinde durması gereken bir şey. Biz burada 26.700'ün bizi kuvvetli şekilde 1-2 ay kadar oyalamasını bekleyeceğiz olarak gözüküyor ve sonrasında yeniden rally diyebileceğimiz sürece geçeceğiz. Fed'in aslına bakarsanız bütün Fed'in tutanakları vesaire bizi olumlu yönde sevk eden, altının yeni rekorlar kırmasını gerektiren süreç ama kolay para kazanmak yok. Piyasalar her zaman için rodeo gibidir. Sizi üstünden atmaya çalışır ve siz atın üstünde ne kadar kalırsanız ya da boğanın üstünde ne kadar kalırsanız o kadar başarılısınız diyelim. Şu anda bu aşağı yönlü hareketi bu şekilde düşünüp değerlendirmek daha sağlıklı olacaktır. Yarın sabah özellikle açıklamalardan sonra da yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.